Hadi bir win alalım yani.
Aa, adam gidiyor.
Adam.
Adam burada. Önümüze inecek.
23.
Aşağı düştü.
Crack. Last var.
Orada abi. Can basıyor. Daha hiç mermi değmedi. Yok.
Gel gel oradan. Seni alırım.
Petim var. Belki saldırıp.
Ölürsün abi.
Jump pad'iniz varsa basın. Böyle çizgiye gelin hemen. Muhtemelen. Adamlar şurada.
Helal.
Uzay gemisi var çünkü orada. Bak. Arkadan biri daha geldi.
İki tane geldi abi. Buraya bir tane şey atabiliyor musunuz abi?
Bu tarafta, bu tarafta. Aşağı mı?
Aşağıda.
Aşağı düştü. Aşağı düştü.
Ben öldürdüm adamı ya.
Bu tarafta bir tane var.
Adam kaldırdılar.
Tam adam altımızdan gidiyor.
89.
Aldım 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 aldım.
Solumuza, solumuza.
Launchpad var mı?
Var.
Last hit'i var adamın.
Ya ben yukarıda kaldım. Bunlardan nasıl ineceğim? İnemedim, düştüm tabii ki her zaman. Çok yukarıda hayda kaldım. Adam burada.
Ben düşerken.
Tarayıcı atsana. Last last.
Biraz biraz.
Ben öldüm.
Bu kadar olsun ya biraz. Sonra.
Loot mark. GG.
Doktor Slone var.
Ha, onlar kaçtı. 35 adam beyaz.
Nerede ha?
UFO ile geldi kaçtı şimdi.
UFO nerede?
Bilmiyorum, gitti işte.
Burada.
Sıfır bunun canı az.
Düştü düştü.
Ha, adam da beyaz alır.
Düştü düştü. Canı kalmadı başka. 30 crack. Adam birisi fall damage yedi.
O arkadan çok yedim.
O da bize attı.
Aa, gelmiş.
Buralarda.
Kadir abi ne taraflardasın?
Armor crack.
Lan çok iyi öldü adam. Doğukan'ı da kaldırdım. Beni kaldıracak yer bakayım var mı?
Bana gelmezler abi, beni görmediler.
105.
Çok iyi 105. Gitmiyorlar. Şu anda oldukları yerde bekliyor adamlar.
Bir tane canı var, bir canı var.
Alan daraldı. Boş verin bence. Oynayın.
Adama 100, 100, 120 vurdum bir tanesine.
Beyaz. Kazmala kazmala.
Burada yanımda. Yanımda.
Çok iyi. Ya, bence ona da
Helalsiniz. Bir daha önünde. Aldım.
GG.
tam 20 kilo almışız.
Helal.
Ha.
<laughs> Şey var yani araba çalıştırırken abi besmele çeken <laughs> anahtarlık.
Oğlum.
Ciddi mi?
Bak abi şimdi oraya iniyoruz, win alıyoruz abi.
Konforlu mu? Ciddiye mi? Hadi gidelim ciddiye.
Evet. Profesyonel adamsınız. Öldürün bakayım.
Hemen abi.
Kova yok, kova yok.
Knock one.
Kova olsa da çok bir şey yapacağım diye. Yani pompalı ver be.
Knock two.
Bir tanesi gitti abi.
Geliyorum. Kadir abi arkandayım.
Düşürdüm. Direkt düşmedi. Çok güzel sayı. Çok güzel sayı.
Kuzey aldı.
Ama sniper'ını gördüm orada.
<laughs> Aynen.
Öldürdüm abi bu arada.
Aa, çok kolay abi. Ya diyorum abi şu çevreye atlayalım benim işte ya.
Aynen. Hazır yapılmışa gidelim.
Evin içinde. Lastik. Evin içinde.
Adam pusuyor bak, pusuyor.
Ne işe yarıyor? Sait abi.
Ya sağdan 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 sağdan. Kadir abi, Kadir abi, Kadir abi git. Adamlar rush yapıyorlar ya. Çok iyi.
Burada.
Ne basıyorum?
Hakan gitti.
Yakınım geliyor.
Bitirdim bunu. Medkit var.
Çok iyi. Medkit ihtiyaç yok herhalde. Nihat bıraktım yapı alacağım mı?
Alacağım.
Al bıraktım 300 tane.
Okay. Tamam, basabiliriz hemen.
9 kalkan.
Last City var.
Vurdum 18 kafaya.
GG.
Elinize sağlık.
Neyi? Hayır abi.
Taşkıran, Taşkıran sen misin?
Şey atıyorum. Yer belli edenden atıyorum.
Geliyorum abi yardım.
Armor crack. Soldan bir takım daha geldi. Arada kaldık.
Tabii. Geldi geldi geldi. Bayağı vurdum. Kaçıyor.
Açamaz abi merak etme.
Cam basıyor. Biri.
Ya arkada da bir takım var.
Hiç sorma.
Rahatsız ediyor sürekli beni ya.
Bravo.
Benim öldüğüm yerde yer belli eden var ha Kuzey.
Kuzey kartları al. Kartları al kaç. Benim öldüğüm yerde tam böyle
Dibimden geçti.
alırsın onu. Çek pompalıyı.
Ya. Hepsini abi bu.
Camdan yiyor. 24 yedi.
Al silahlarını al.
Alalım. Özkan
Aldım.
Gel abi pompalı falan çıktı.
alalım neyi var. Sen pompalıyı al Özkan.
Birini daha aldım. Bir kişi kaldı.
Gel abi mini var.
Varsa ufak başka bir silah varsa ver bana.
Bir kişi kaldı. Geliyor geliyor geliyor.
Bravo.
Tamam.
Son kişi mi bu? Aha abi bir saniye, bir saniye dur dur, sıkmayın abi son kişiye.
Bir kişi kaldı bir.
Son kişiye sıkmayın abi. Ya kazma.
Kazma mazma win win'dir, boş ver.
Kolay da.
Geldim belli olsun Kuzey.